Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hem sup yapmaya gideceğiz hem de tarih ve doğa gezisi yapacağız. Evet. <laughs> Yolda giderken tabii ki eğlene eğlene gidiyoruz. Ben arka koltukta olduğum için onun keyfini yaşıyorum. Arkadaşlarım da şoförlüğümü yapıyor. Evet, şu an Nizip yolundayız. Nizip yolunda çok güzel manzaralar var. Köylerden geçtik. Ee, tabii ki Fırat Nehri'ne yaklaşırken doğanın muhteşem güzelliğini daha yakından görme şansımız oldu. Buralar biraz virajlı. Ee, gideceğimiz ilk nokta Erenköy, ikincisi Gümüşgün. Çünkü Erenköy'e vardığımızda oranın yürüyüş için ya da suplarımızı şişirip e, suya indirmek için çok elverişli olmadığını anladık. Şimdi ilk rotamız Erenköy. Bir gidip bakalım bakalım. Görüyorsunuz yollar böyle virajlı, yüksek yollardan, dağlardan aşağıya doğru iniyoruz. Burada bir amcamız var. Amcamız çalışıyor, çok da yardımcı oldu bize. Burası Erenköy. Burada batık bir minaremiz var. Batık bir şehrimiz var. Görseller şahane. Herkes Halfeti sanıyor burayı ama burası Erenköy. Zaten tabelalar da var, göreceksiniz. Şimdi biz Erenköy'de suya inemediğimiz için Gümüşgün'e gidiyoruz. Daha önce Gümüşgün'e gitmiştik. Burası da bir Ermeni köyü. Sular altında kalan bir şehrimiz var burada. Sup yaparken bunları göreceğiz hep. Yolu da böyle muhteşem manzaralara eşlik ediyor. Bakalım birazcık. Karşıda bakın zaten köyü görebiliyorsunuz. Çok tatlı küçük küçük evleri var. Hemen şurada batık köyün olduğu kısım var. Sular altında kalan bir de manastır varmış. Neresinde bilmiyorum ama tam olarak sanırım güney kısmındaydı. Biraz daha aşağıda olması lazım. Evet, vardık. Hemen manzara eşliğinde arkadaşlarım kahvaltı planı yaparken ben ortalığı kolaçan ediyorum.
Herkes iyi yüzme biliyor değil mi? Buraya tabak da alırız diye. Neyse ben elimde yiyeceğim.
Teknemiz de geliyor. <laughs> Bizim değil tabii ki. <laughs> Burası suya iniş için mükemmel. Buradan suya girebiliriz. Bu videoyu çekmemdeki amaç arkadaşlar <clears throat> paddle'ların nasıl e, suya indirildiğini görmeniz ve nasıl şişirildiğini görmeniz. Biraz ağır ve zahmetli, yani bayanlar için biraz zor bir işlevi var. Ama tabii ki kullanımı on numara.
Şimdi paddle'ları yere serdik. Hemen pompamızı alıyoruz. Arkadaşım Ezo da geliyor. Onun paddle'ını da şişireceğiz.
Hızlandırırsın.
Evet, başlıyoruz. Bu elimdeki ee, kürek diyebilirim.
Islak hala benim.
Yani kanat diyebiliriz daha doğrusu. Bunu şişirmeden önce yerine yerleştiriyoruz. Çünkü şişirdikten sonra yerleştirmek zor olabilir. Çünkü sıkışıyor paddle basınçla.
Musluk suyu getirdim.
Buradan daha temiz çıkarız ama kuzu orada çamura battık ya.
Hı hı. E sonra da ben gerildim de. Ben de takayım da altlarımı.
Başlıyoruz. Ee, görüyorsunuz bir iki şişirdikten sonra arkadaşlar yardıma geliyor. Biz dört bayan el birliğiyle iki tane paddle'ı şişirmeye çalışıyoruz. Ee, paddle'ların belli bir derecesi var. Belli bir basınca gel- geldikleri zaman okey oluyor. Ee, on üç on dört standart e, basınç. Zaten ona kadar çok rahat çıkabiliyorsunuz ama ondan sonrası <laughs> basmak biraz zor oluyor açıkçası.
Niye?
O yüzden de biz el birliğiyle sırayla parça parça dinlene dinlene ancak bu şekilde yapabildik.
Bağdaş kurarsan öyle. Bir şey geldi bana.
Evet, şimdi suya açılma zamanı. Padalımız hazır. Aslında indirirken de çekmek istiyorduk fakat arkadaşlar çekmiş. Onlar da dik çekmişler videomu. Ee, dik olsun, yarım, yatay olsaydı çok daha güzel olacaktı ama olsun. Bu şekilde de görebiliyorsunuz. Şimdi hemencecik ilerliyoruz.
Arkadan itelim mi sizi?
Bakalım. Gidemiyoruz. <laughs> Çünkü çakıldık oraya. Arkada olan kuyruk var ya, o yüzden e, o takıldı. Arkadaşın desteğiyle ve bizim kürekle ittirmemizle suya açıldık. Evet, şimdi Batık şehrin üzerinde Gümüşgün Köyü'nü izliyoruz. Manzaramız bu şekilde. Bu rotada hem istediğiniz sporu yapıp hem de e, tarihin o muhteşem dokusuyla bir araya gelebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Evet, Antep'te ikisini bir arada bulacağınız eşsiz manzaralardan, eşsiz etkinliklerden biri oldu bizim için. Dokunun, manzaranın keyfini çıkarttıktan sonra tabii ki son olarak size göstermek istediğim bir şey var. Dengeyi sağlayalım dedik dedik ve gün sonunda karaya inerken suya düştük. Allah düşürmesin ne diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Müge, o senin telefonun mu?
Hem gezi hem su sporlarıyla ilgili videolarımızı görmek istiyorsanız beğenip takip edip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.